Pelin Hanım, az önce de hani doğruyu söyleyen <laughs> 9 köyden kovulur demişti Elif Hanım. Siz de yine buna bir göndermede bulunmuştunuz ve AK Parti'de bir değişim başlığıyla tamam doğru 75 kişilik bir MKYK değişimi oldu. Fakat üstü çizilen isimlere bakıyorum ben mesela. Bekir Bozdağ, Nurettin Canikli, Özlem Zengin ki geçtiğimiz aylarda bu İstanbul Sözleşmesi dolayısıyla biliyorsunuz dikkat çeken çıkışları oldu. Kadınları koruyan çıkışları olmuştu. Susturuldu tabiri caizse. İşte Metin Külünk, Şamil Tayyar, ona birazdan ayrıyeten de geçeceğim. Söyledikleri çok çok dikkat çekici AK Parti'nin içerisi için ama hani sanki böyle biraz daha muhalifimsi konuşan isimler de bir yandan susturulmuş gibi de görünüyor. Ama hani şöyle de geldi bizim aklımıza başlık atarken tamam birer birer Erdoğan devrimi isimleri yiyor, yemeye devam ediyor ama AK Parti'de değişmeyen tek şey Erdoğan olmaya da devam ediyor bir yandan. Sizce de öyle mi?
Şimdi şöyle, ben isimlerin de aslında değişmediğini düşünüyorum. Mesela ben 2011-2015 yılları arasında milletvekilliği yaptım.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da mesela, şimdi açıyorum MKYK'yı açtım.
Hı hı.
O zaman da Efken hala vardı. O zaman da Mustafa Elitaş vardı. O zaman da Hayati Yazıcı Bey vardı.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, o zaman da mesela Hamza Dağ vardı, Ömer Çelik vardı.
Hı.
Efendim söyleyeyim, Vedat Demiröz Bey vardı. Nihat Zeybekçi o zaman da vardı. Çiğdem Karaaslan o zaman da vardı. Yani bu isimleri çoğaltmak mümkün. Yani ben anlayamadığım bir şey var. Yani bu kadar Türkiye'nin yetiştirdiği liyakatli isimler var. Doğru mu? Şimdi hani madem gerçekten bir değişim olacaktı, hani niye onlardan biriyle yani yola çıkılmadı da gene aynı, mesela Mustafa Elitaş kaç yıldır var? Yani neredeyse 2002'den beri var. Hani 4 dönemde. Yani değişmeyen tek şey mesela Mustafa Elitaş mıdır yani? <laughs> Ya anlayamıyorum. Nihat Zeybekçi yani.
Değişmiş gibi bir hava verildi diyorsunuz aslında.
Yok, yok ben yani evet hiç değişiklik görmüyorum.
Hiç değiş.
Ben MKYK'dır esas olan.
Evet.
Diğerleri yani dinliyorlardır aslında. O şeyde pek seslerini çıkarabildiklerini sanmıyorum. Ama MKYK'ya baktığım zaman hani böyle radikal bir değişiklik, herkese wow işte ilk kurulduğu zamanki işte o Erdemliler Hareketi'ne geri dönüyor. İşte gerçekten dürüst namuslu insanlar gelmiş falan, böyle bir şey dedirtecek bir şey. Hani yeni, yani bunlara öyle değiller demiyorum.
Hı hı.
Ama yani yeni böyle temiz isimler, liyakatli isimleri katması, bünyesine yeni kan gelmesi falan, böyle bir şey ben bu MKYK'da görmüyorum.
Hı hı.
Hani ya bunların hepsi özellikle yani bence bu MKYK'yı en iyi Mustafa Elitaş bize anlatıyor. Yani Genel Başkan Vekili.
Tabii siz yakından da biliyorsunuz o süreci.
Tabii ben Kayseri'de milletvekili yaptım, tanıyorum.
Hı hı.
Genel Başkan Vekili yani.
Hı hı.
Bu 2002'den beri var.
Hani Genel Başkan Vekili Efkan Ala çok eskiden beri var. Yani ilk başta Başbakan Müsteşarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra İçişleri Bakanlığı yaptı. Ondan sonra milletvekilliği oldu defalarca. Yani bunlar değişmiyor. Yani değişim süsü verilmiş, değişmeme bu aslında. Yani tabii bu değişim görüntüsü verilmiş veya süsü verilmiş.
Güzel nitelendirdiniz.
Güzel söyledim aslında. Değişim süsü <laughs> verilmiş, değişmeme oluyor bu.
Hı hı.
Yani burada değişmişmiş gibi yapılıyor.
Hı hı.
Ama aslında hiçbir şey değişmiyor. Burada biraz da ben şuna da dikkat ediyorum. Yani pek fazla konuşan insan istememişler sanki.
Konuşanı da susturmuşlar gibi.
Evet, yani burada tamam
Tabii buna da Erdoğan karar vermiş herhalde bu listeye de.
ya şimdi orada bir dengeler var bence. Artık yani oradaki bazı gruplar öyle fazla palazlanmışlar ki bence o grupları kendi içlerinde de herhalde bir rekabet var. Şu anda elimine etmek çok fazla kıyameti kopartacağı için bence Sayın Erdoğan şu anda müsaade etmiş. Yani dengeleri dikkate almış o parti içerisindeki.
Hı hı, hı hı,
Ama tabii genelde konuşmuyorlar. Şimdi bana öyle geliyor ki hepsi tabii hani Sayın Erdoğan'a Allah uzun ömür versin ama yani 3 dönemden sonra Cumhurbaşkanlığı yapılamıyor. Hani ondan sonraki dönem için hepsi hazırlanıyorlar. Yani benim intibam budur ve bazı gruplar birbirleriyle rekabet içine giriyorlar.
hı hı,
Ondan sonrası planlanıyor.
hı hı,
Öyle yani onların amacı o, yani ondan sonrası için bir savaş var.
hı hı,
Şu anda bunu görüyorum ama dışarıya yansıtmıyorlar. Ve benim gördüğüm Cumhur İttifakı böyle dışarıya fazla aralarında böyle bir çatışmalar varmış gibi bir intiba vermek istemiyor, vermiyor da bu sayede. Fazla böyle etrafına adam toplayabilecek, parti içinde yeni bir lider adayı olarak ortaya çıkabilecek lider ruhlu kimselere bence AK Parti'de yer yok. Çünkü bunu ben kendileri açısından anlayabiliyorum. Şunu amaçlıyorlar, yani parti içi hizipler doğmasın, hani lider potansiyeli olan bir kadın veya erkek çıkmasın. Çünkü etrafına toplanmalar olur. Parti yönetmek zorlaşır gibi düşünüyorlar. Yani kendilerine göre, kendi menfaatleri açısından doğru bir iş yapıyorlar kendilerine göre.
hı hı.
Ama bir parti böyle mi olmalıdır? Tabii ki olmamalıdır.
Evet.
<laughs> Tabii ki olmamalıdır.